Niğde Otobanı'ndan hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mercedes-Benz yeni Actros L on sekiz elli biri satın almaya gidiyoruz. Tüm aşamalarıyla sizlere anlatacağım. Fabrikanın içine gireceğiz ve teslim alıp Sakarya'ya götüreceğiz aracı. Yine bizim her zamanki teslimat videolarımızdan biri daha başlıyor. Yolculuğumuza Sakarya'dan Kodyak'la başladık. Şu an üç yüzüncü kilometredeyiz ve aslında Niğde Otobanı'nın hemen girişindeki tesise geldik. Buradan arkadaşlar Aksaray'a doğru devam edeceğiz. Aracın tüm teslimat aşamalarını beraber görmüş olacağız. Ben de hayatımda ilk kez bir tır teslimatında bulunacağım. Biraz daha otomobilden farklı. Yani şimdi tır teslimatının üç aşama var. Dilerseniz kendiniz gidip fabrikadan alabiliyorsunuz aracı. Bildiğiniz üzere Aksaray'da Mercedes-Benz'in fabrikası bulunuyor. Dilerseniz sizlere bayi çekiciyle getiriyor. Ama en çok kullanılan yöntemlerden biri de sürülerek getirilmesi. Bayi kendi çalışanlarından fabrikaya göndererek araçların sürülerek getirilmesini sağlıyorlar. Ancak arkadaşım aracı fabrikadan teslim almayı tercih etti. Bizler de tüm aşamaları böylece daha net bir şekilde göreceğiz. Orada eğitim süreçleri de olacakmış. Tamamen bir belirsizlik, tamamen yaşanmamış bir deneyim ve aslında videosunu da çok görmedim ben böyle, yani tır teslimatı. Beraber görmüş olacağız. Sonuçta yeni kasa, özellikle aracın yeni kasa olması bizleri daha da meraklandırıyor. on sekiz kırk sekizi çekmiştik ama elli birin farkları bulunuyor. Hem beygir bazında hem de paket bazında hep beraber görmüş olacağız. Özellikle renk için çok uğraştılar. Normalde nedir? Her yerde beyaz renk bulunur. Hep beyaz renk satılır, öyle düşünürsünüz ya. Mercedes'te şu anda Actros'larda her yer arkadaşlar yeşil renkte. Lansman rengi üretiliyor. Beyaz rengi bulmak oldukça zor oldu. Önceki kasayla kıyaslamamızı da aslında sağlayacak bu. Ama bir teslimat videosu sonrasında detaylı bir şekilde eski Actros, yeni Actros kıyaslaması da dilerseniz sizlere yaparız. Aslına bakarsanız bizler bir otomobil kanalıyız. Bizleri ilk kez görüyor olabilirsiniz. Şu an keşfetten bu videoyu izliyor olabilirsiniz ama bizim kanalımızda eğlenceli, merak uyandıran her türlü araçlarla ilgili içerik bulunuyor. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Ayrıca bu videoyu hype ederseniz çok daha fazla kişiye ulaşacak. Hasan Dağı'nın yanından Mercedes kamyon fabrikasına doğru ilerliyoruz.
Yoktu bunda da beyaz yoktu, aradım bunu.
Bir sürü askeri araç var.
Be beyaz.
Arkadaşlar şöyle bakabilirsiniz. kırk sekizleri gördük. Şöyle bir sürü kırk sekiz var ve hepsi gri renkte. Anlaşılan yollarda hep bu rengi göreceğiz. Yeşili var. Beyazı hiç yok neredeyse ya. Arkadaşlar farklı şöyle bir tır da gördük. Test aracı büyük ihtimalle. Güzel bir kasası vardı. Şimdi teslimat alanına doğru dönüyoruz.
Işık var herhalde az ileride.
Şuradan mı teslimat?
He he orası.
Hmm.
Kapısı orası bak.
Evet. Aslında burası şey gibi görünüyor. Bayi gibi görünüyor ama tamamen teslimat için.
Aracın yakında dönüş yok mu?
Fabrikanın girişi.
Bu da aynı bak test.
Evet. Bunlar test aracı ya dediğin gibi. Evet, artık Mercedes Benz'deyiz.
Bakalım işlemler nasıl olacak. Arkadaşlar şu anda saat sekiz. Teslimat için ilerliyoruz bakalım. Bak tam sekizi bir geçiyor, açıldı. Hadi bakalım ilk teslimat olabilir mi? Şöyle renk renk çekicileri görebiliyorsunuz bakın. Bunlar Avrupa kabinlermiş arkadaşlar. Şimdi girişte kimliklerimizi verdik ve kaydımızı oluşturduk, gidiyoruz. İçerideyiz. Bekleme alanındayız. Arkadaşlar yarım saat oldu, bekliyoruz. Ancak tırları görüyoruz. Yani büyük ihtimalle teslim olacak alanlar karşımızda.
Herkes kayıt olmadan.
Evet arkadaşlar şimdi kayıt işlemleri başladı dendi. Bakalım işlemlerimizi yapıyoruz. Şimdi burada takipçi arkadaşlarımız varmış. Onlarla da selamlaştık. O da buradan selamlarımızı iletelim. Kayıt işlemi tamamlandı. Aracın içinde bir belge var. Bu belgeyi arkadaşlar plaka için almanız gerekiyor aracın içinden. Yani uzaktan yapamıyorsunuz ya da kargo ile size gönderiyorlar. Ancak biz kargo, plakayı buradan çıkaracağız ve öyle devam edeceğiz. Otomobiller dediğim gibi biraz daha farklı. Uygunluk belgesi var içinde. Şimdi eğitim olacakmış, onu bekliyoruz. Kaydımızı yaptık. Bakın herkes plakasını almış gelmiş. Genelde bu şekilde işliyor sistem. Ama biz buradan alacağız. Evet. Eğitim için bizleri çağırdılar. Yeni bir araç olduğu için eğitim veriliyormuş. Şu an herkes geliyor.
Takriben şöyle araçlarımızı bir yarım saate kadar vermiş oluruz. Araçlar hazır, hazır oluncaya kadar malum araçlarda değişiklikler var. Onları bir anlatayım. Araçlarda değişiklikler var. Sizin kırk beş kırk beş P T olur mu hocam? Dantel olacak mı?
Piton, piton istemiştik.
Şu köşelere kör nokta asistanı geldi içeride. Ee, ve yanlara. Yanlarda çıkıntılar var. elli üçlerde vardı kör nokta asistanı. Şimdi bütün araçlara geldi. Geri görüş kamerası geldi. Geri vites attığına şuradaki ekrandan arkayı görüyorsunuz. Kabin bağlantı kolları, kabin altı takozları ve kabin amortisörleri değişti kabinle beraber. Doğal olarak kabin daha süspansiyonu iyi hale getirildi. Hatırlarsanız alttan ses alırdı eskiden. kırk sekizlerde, elli birlerde hatırlıyorsunuz. Bozuk yollara girdiğimiz zaman alttan ses geliyor, kütürtü geliyor. Onlar giderilmiş oldu. Kabinlerin içerisinde üst tarafta iki tane seyyar lamba var. Sabit iki tarafta, hem sağ şoför tarafında hem mavi tarafında. O seyyar lambayı çıkarıp ışık tutabiliyorsun sağa sola gece mece. E, tabi far çerçevesi falan filan yok. E, tabi doğal olarak da yakıtı düşürülmüş oldu. Bu araçlar ortalama bir iki litre daha daha az yakacak. Rüzgar direnci daha az yarattığı için kabin tasarımı. Yakıt, örnek veriyorum, önceki araçlarda otuz yakıyorsun, bunda da yirmi sekiz yirmi dokuz yakacaksınız. El freninde şu özellik vardı, yine var. Çektim bıraktım kafayı frenler. Ama şu el freni çeker, üç saniye bekler. Bırakırsan dorseyi de frenletiyor. Yani sizin dik bir yere durdunuz hocam. En güzel frenleme yöntemi kolu çek, <clears throat> biraz bekle.
üç saniye. kırk beşlerde hız sabitleyici var, tempomat. Ama sizin kırk sekiz ve elli birlerde tempomatın gelişmişi, yani hız sabitleyicinin gelişmişi olan P P C var. Bakın şurada P P C yazacak. P P C. O nedir? Öngörülü sürüş sistemi. Arkadaşlar kırk sekiz ve elli birlerde hız sabitleyici devreye aldığınız zaman, tempomatı devreye aldığınız zaman bağladın seksene veya doksana, araç uydudan takip ediyor yolu. iki kilometrelerdeki yol bilgilerini alıyor. O yolun eğimine göre, virajına göre, inişine çıkışına göre <coughs> nasıl kullanacağını kendi belirliyor. Yoluna vurdu veya şantiye yoluna vurdu. Şöyle bir yerde durdu. yüzde otuzluk bir eğim. Biraz da fazla yük var. <coughs> Üzerine kepçe yüklemişsin. Şey yüklemişsin. Caterpillar yüklemişsin. elli ton var üzerinde. Şöyle bir yerde durdu. Kalkacaksın ya. A ikide kalkmaz. Yürümüyor. A'da da yürümüyor. Hatta manuelde de yürümez. Bilginiz olsun, sadece power'da yürür. Yani power manuelde de fazla güç verir. Bana power orada lazım.
Evet, eğitim bitti. Sizlere de görüntü aldım. Küçük küçük görüntüleri koyacağım. Artık beklenen an teslimat. Herkes heyecanlı koşturuyor. Hadi bakalım. Tam karşıdaki olabilir mi? Hı? Tam karşıdaki olabilir mi? Hmm. Evet, tırların yanındayız. Ya, araç teslimatında <laughs> çok farklı kesitler. Kocaman.
Arkadaşlar, beyler şu önden başlayalım.
elli bir.
Baştan başlayalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hocam hayırlı olsun. Kaç araç?
Daha yeni yıkanmış araba. Arkadaşlar tırın da sıfırı başka oluyormuş. Şuna bakar mısınız? Poşetleri üzerinde nokta hata yok. Acayip görünüyor. Şöyle. Farlarımız çok farklı. Aracın tasarımı çok farklı. Arkadaşımız da almış. Hayırlı olsun sana. <laughs> Güle güle, güle kullanın. Her yer tır dolu. Arkadaşlar detaylı incelemesini anlatacağız. Şimdi artık insanlar çıkması için ön yolu açmamız lazım. Nasıl? İlk marş ve araç bayiden çıkıyor. Çok iyi. Beyaz rengi beklediğimden çok daha güzel. Hani hep nedir? Renkler ararız ya. Bu aracın renk, beyazı bulunmuyor. Bir şekilde buldular. Beyaz renk çok güzelmiş ya. Herkes şu anda araçlarını çıkarmaya başlıyor. Genelde bu griler dediğim gibi kırk sekiz hep. Bu tarafta ya kırmızısı da çok güzel bu arada ya. Baksana da bu yeni gelmiş. Çok güzel görünüyor kırmızı. Herkes kornalara basarak çıkıyor.
Ama çok güzel bir almış ya. Yani buradan teslim almanızı kesinlikle öneririm. Evet, bayilere de araç geliyor ama ya buradan teslim almanın da farklı bir havası var. Baksanıza arkadaşımız da kırk sekize getirdi. Şimdi gelmişken kırk sekiz ile arasındaki boy farkını da görmek istiyorum. Evet, yükseklik farkını daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Yukarıda kornalar farklı. Giga Space yazısı farklı. Burayı da çok... Ha bak yere basıyor. <laughs> Yere indiriyor bak şu anda. Güzel. Eyvallah. Aralarında kabin farkı var. O kabin farkını da görmüş olduk. Genelde hep kırk sekiz teslimatı var. elli bir. elli bir bir tane mi vardı? Değil mi? Bir tane elli bir teslimatı oldu. kırk beş de alan olmuş. O belediyeden almışlar. Hatta şu detay var. Belediyeleri araç sattıklarında, kamu araçlarında çeyrek depoyla veriyorlarmış. Bu araçlarda ise yüz elli kilometre menzille depoları geliyormuş.
Şu araçlarda sürerek teslimata gidiyor.
Aa, bunlar gidiyor. Bayilere gidiyor.
Bunlar firma değil ha, bayiler, bayilere demedik ha.
Niye bu kısa? Şimdi farklı bir renk araç gördük. Bakalım elli üç mü o? Evet, jantlara bak. Bu da güzel gözüküyor. Ama dediğim gibi ben beyaz rengi çok sevdim. Beyaz yakışmış bu araca. Yorumlarda biliyorum neye benzeteceğinizi ama. Evet, ilk binişimizi gerçekleştiriyoruz. Haydi bakalım. Koltuk kısmı var. Klasik.
Oğlum bu koltuğun
Skyline etiketi. Anahtarlar burada. Yine aynı anahtarlar kullanılıyor zaten. Bunlar kör nokta asistanları. Ön camları kontrol edeceğiniz tuşlar gelmiş. Bir yedi milyonluk tır aldığınızda Mercedes sizlere mont da veriyor.
oğlum
Normalde iki tane alırken bu sene bir tane gelmiş. Tır garajını da göstereyim şöyle, yukarıdan daha net görünüyor. Bir sürü rengarenk tırlar var. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar tabii ki yurt dışına da ihraç ediliyorlar. Hep ama dediğim gibi gri renklerde gördüğünüz üzere kırk sekiz. Bir sürü kırk sekiz var. Sizce yeşil renk mi beyaz renk mi, hangisi daha güzel? Çok büyük bir fark yok. İlk mazot almak için Opet'e giriyoruz. Zaten çoğu tır da buraya geliyor. Ön panjuru buradan elinizi sokarak açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da görmüş olalım en azından. İzlemişler. Tertemiz duruyor hala. Tabii bunun böyle durması çok uzun sürmeyecek.
Aksiyondayken hemen sizlere konsolda göstereyim. Bu Style Line'la beraber aslında elli birlerde artık standart oldu. Buralar arkadaşlar böyle fırçalanmış alüminyum tarzında geliyor. Kesinlikle soğuk hissiyatı var. Güzel bir ürün. Önceki versiyondan çok daha iyi bence. El frenimiz buradaki işte A D R'li bu araç arkadaşlar. A D R'li demek de yanmaz tesisat sahip olduğunu gösteriyor. Bu tuşumuzla beraber elektriğimizi komple kesebiliyoruz. Ekranımız önceki versiyonlarla aynı. Sizlere eğitimde de görüntüler almıştım. Şöyle geri görüş kameramız elbette ki var. Yeni geldi. Kör nokta uyarılarımız bakın burada sarı yanıyor şu anda. Eğer ki işte yaya varsa yaya olarak da burada ekranda belirtiyormuş. Sizlere kilometreden de bahsedeyim. Hani hep kilometre olarak nedir? Sıfır otomobil aldığımızda bakıyoruz ya. Bir tır aldığınızda sıfır kilometre kaç kilometrede geliyor bu araç? Arkadaşlar on üç kilometrede teslim edilmiş. Şimdi bu araçlarda şöyle bir durum varmış. Her tır arkadaşlar illaki bir test sürüşünden geçiyormuş. İşte bu on üç kilometre aslında orada yapılmış. E, otomobillerden biraz daha farklı. Çünkü otomobillerde dört kilometrede, üç kilometrede aldığınız dahi oluyor. Hatta bazı araçlarda bir kilometrede alınıyor. sıfır kilometre bir tır almak çok farklı bir deneyimmiş. Özellikle şunu düşününce ya bu araba yakın zamanda yüz bin kilometre, iki yüz bin kilometre hemen geçecek. Ve yüz bindeki bir tıra da neredeyse sıfır gözüyle bakılıyor. Ondan da bahsedeyim sizlere. Yine Apple CarPlay'imiz, bu tarz detaylarımız var. Şöyle ekranı ben sizlere genel olarak bir göstereyim. Aydınlatma ekipmanlarımız. Aslında buradaki görselin de yenilenmesi lazım. Mercedes bunu bence düzeltmelisiniz. Burada yeni görsel olsa mükemmel olur. Güncellemeyle gelir umarım. Şöyle iç ışıklarımızda detaylarımız var. Bu bölgelerde arkadaşlar bakın yeni iç, iç ışıklarımız var ama şöyle yorumlar aldım. Bunlar Styline'la beraber geliyormuş diye duydum. E, artık elli birlerde standart olarak geliyor. Şimdi film için işlemler başladı. Yani şöyle bir aküleri açayım dedim arkadaşlar. Doğrusu geldim açamıyoruz. Burada bakın park kliması içinde kullanılan aküler bunlar. Geçtik arkadaşlar. Bakın bir test aracı da şu anda sürüşte. Arkası bir ağırlık bağlanmış.
Biz de artık yolumuza başlıyoruz. Önümüzü fetheden şehir Aksaray. Arkadaşlar artık Ankara yolundayız. Arabadaki farklılıklardan şöyle ekstra olarak bahsedeyim. Bir, sürücü koltuğunda masaj var. Bu normalde elli birlerde yoktu. Ee, ayrıca bakın buraya perde gelmiş. Bu benim tarafımda perde bulunmuyordu. Arka sinyaller kayıyor. Ya çok önemli mi değil bilmiyorum ama arka sinyaller kaymaya başlamış artık. Bu güzel yeşillerin arasında yavaş yavaş ilerliyoruz. Ankara'ya az bir mesafe kaldı. Ortalama yarım saat kırk dakikaya Ankara'dayız. Sonra Sakarya istikametine devam edeceğiz. Ankara'nın çıkışında Kocalar tesisinde durduk. Şöyle elli biri çektik. üç yüz yirmi altıncı kilometredeyiz araçla beraber. Yeni bir özellik daha gelmiş. Bu artık yaktığı litreyi de sizlere belirtiyor. Yani üç yüz yirmi altı kilometrede tam olarak altmış litre yakıt yakmış. Burada artık hani yüz kilometrede kaç litre yaktığını gösterirken yanına bir de toplam yakıt litresini de eklemişler.
Edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin.
Bolu Dağı'na yaklaşıyoruz. Şu anda e, highway'e toplasanız beş on kilometre yolumuz var. Bolu'yu geçiyoruz ve hafiften sulu kar atmaya başladı. Arkamızda dorse olmadığı için arabanın tabii çekiş tekerleri boşta şu anda, öyle düşünebilirsiniz. Ağırlık önde. Birazcık tehlikeli bir durum aslında. Bu arada tüm aydınlatmalarımızı yaktık. Şöyle ayak aydınlatmalarımız da var aynı şekilde. İlerliyoruz. Evet, o karlı alanı geçtik. Tünelin diğer tarafındayız. Burada hava biraz daha güzel. Evet, artık yemeğimizi yiyoruz. Sağ olsun. Yer yoktu arkadaşlar. Bize bir abiler yer açtı. Burası Türkiye'deki en ünlü tesislerden biridir. Melen'i çoğunuz bileceksinizdir. Varsa anılarınız, eskiden gelmiş olanlarınız lütfen yorumlara yazsınlar. Gece bir başka güzel duruyor. Ya özellikle de sıfırım. Eyvallah abi, teşekkür ederim, sağ olun.
Kaça bitti?
altı nokta yedi abi. altı milyon yedi yüz. Evet.
Kaç bu, elli üç mü?
elli bir bu abi.
elli bir mi?
Herkes cidden bu kasayı merak ediyor. Abi bizle de sohbet ettik. Gece daha bir güzel durdu arkadaşlar ya. Diyorum ya, beyazın güzel duracağını tahmin etmezdim. Çok söyledim arkadaşıma yeşil aldı ama bu da bir güzel oldu ya. Arkadaşlar artık Sakarya'dayız. Tam beş yüz altmış bir kilometre geldik ve doksan yedi litre bir yakıt yakmış arkadaşlar araç toplamda. Bilginiz olsun. Buradan sizler de güzel hesaplar yapabilirsiniz. Arkadaşlar umarım güzel, bilgilendirici, sizler için mutluluk verici bir video olmuştur. Bizler her teslimatta olduğu gibi çok keyif aldık. Umarım sizlere de sıfır araçlar, sıfır otomobiller, sıfır iş araçları nasip olsun.
Başka videolarımızda, başka araçlarımızda teslim almalarda görüşmek üzere. Belki ileride bir tekne teslim alma videosu çekeriz. Bir dostumuzun olur. Belki bir iş makinesi teslimatına ederiz. Ama teslimatları seviyoruz. Satın alma videolarını seviyoruz. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Maşallah. <laughs> Çok güzel maşallah.